Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video olacak. Balya bağlama videosu yapıyorum sizler için. üç yüz doksan sekiz canavar gibi bağlıyor. Bugün Edirne'nin en sıcak günü. Şöyle tarihe bakayım. üç Ağustos. Hava sıcaklığı kırk derece üzerinde. Tabi balya beklemiyor, bağlanması gerekiyor. üç yüz doksan sekiz tam bu işlerin traktörü. Yani güç olarak çok güzel. Hararet olarak da iyi dayanıyor. Hararet yapmıyor. Bu sıcakta da iyi yapmıyor. Tabi biraz duraksayarak gitmesi gerekiyor. Çünkü şöyle, bu sapın üstüne biraz yağmur yağdı. Şimdi o sapı sıkıntı birden çekerse. Sap dediğim gibi yağmurdan biraz basıldığı için kalıp olmuş. Bakın alttan çıkan sap biraz rengi değişik çıkıyor.
Birden makineyi tıkamasın diye de ufak ufak hareketler yapıyor. Bakın bu önemli. Çünkü sap birden tıkarsa bu kırk derecenin altında bir saat onunla uğraşmak var. Sapı temizlemek için. E bu da bayağı yorucu olur. Makine şöyle, New Holland'ın makinesi. Ne yazıyor? Modeli B C beş bin elli T B diye bir modeli. Bu makine aslında Ertuğrul olması lazım. Ben öyle hatırlıyorum. Ertuğrul balya makinalarının yaptığı makina. Ama şöyle bir şey var. Ee, bağlama grubu farklı. Makine Ertuğrul yapıyor ama New Holland diyor ki bağlama grubumu benim İtalyan şu grubu tak diyor. Bu makinede de öyle bir bağlama grubu var. Yani makine ne kadar yerli de olsa, yani şöyle söyleyeyim, makine üreten firmanın kendi makinelerinde bu bağlama grubu yok. Öyle düşünün. Yani bazen traktör markaları böyle ürünleri kendisi üretmese bile birilerine ürettiriyor. Fason şekilde, ama bazı parçalarını da özel istiyor. Bunu bilmekte fayda var. Bu makinede öyle bir makina. Zaten bunlarda bağlama grubu çok önemli biliyorsunuz. Yani balya makinesini anlayanlar bunu biliyor. Şöyle şıkır şıkır bağlıyor. Şurada yukarıdaki panda grubunun tozunu, pisliğini temizlemek için bu standart neyse tüm makinelerde artık çıkıyor biliyorsunuz. Şöyle Türk Traktör. Burada da kendi isimlerini yazdırıyorlar. Gayet güzel bir makina. Makine sıfır, bu sezon bağlamaya başladı. Daha herhangi bir arıza vesaire olmadı. İpini koyup devam ediyorlar, öyle diyeyim size.
Şöyle hop. Balyalar yirmi beş kilodan aşağı düşmüyor. O şekilde basıyorlar. Öyle biraz küçük gibi duruyor ama işte çok zora hatta ipi de kopardık bakın. Yani balyaların kilosu gerçekten iyi. Makine çok güzel basıyor. Yani bu sıcakta bu böyle işi yapmak, bunu bağlamak gerçekten pek de kolay değil. Evet, şimdi kilosunu da, kilogramını da gösterelim bakalım. Arada böyle inip ölçüm de yapıyoruz. Çünkü kilogram önemli. Öyle. yirmi üç kilogram.
yirmi üç.
İp kontrolü de yaptıktan sonra bağlamaya devam. Çünkü arada ipler bitebiliyor. Bunları takip etmek gerekiyor.
Bu balya işinde hararet en önemlisi biliyorsunuz. Yoğun çalışma, sıcak ortama çalışma, tozlu ortama çalışma traktöre hararet yaptırabiliyor. Mesela bunda bakın şuralara otlar biraz yapışmış samanlar. Ama yeni nesil traktörlerde ızgaralar az olduğu için hemen ızgaralara bu şekilde saplar yapışıyor. Sonra hararet çıkmalar yaşanabiliyor. Yani çok iyi bildiğiniz bir marka da olsa bu sıkıntı olabiliyor. Bunlara çok dikkat edin. Sonuçta traktör hava alamazsa hararet yapar. Öyle düşünün. Şu balya sayacını da göstereyim size. Şunlar da içeride kalıyor. Şöyle. Bakın. Şöyle. Pistonlu bir sistem var. Sayaç oraya konumlandırılmış korunaklı şekilde. Yani makine gerçekten güzel.